Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kanal D'nin sevilen ve rekor kıran dizisi Uzak Şehir dizisinin 24. bölüm set çekimlerinden kamera arkası yepyeni görüntüler getirdim. 24. bölüm set çekimleri dış çekimleriyle devam ediyor. İşte Mardin Midyat'tan birbirinden yeni kareler, yepyeni kamera arkası görüntüler ve paylaşımlar gelmeye devam ediyor. İşte oyuncuların Mardin Midyat'tan eğlenceli paylaşımları ve kamera arkası görüntülerini sizler için bir araya toplayarak kanalımda yayınlamaya devam ediyorum. Birbirinden yeni set paylaşımları ve muhteşem görüntüler gelmeye devam ediyor. İşte dış çekimler Alya ve Cihan'la devam ediyor. Sevilen dizinin sevilen karakterlerinin yeni sahne çekimlerinden yeni kamera arkası görüntüler geldi. İşte ben de sizler için bu görüntüleri anında iletmeye devam ediyorum. Sizler için 24. bölüm set çekimlerinden birbirinden yeni kareler, muhteşem görüntüler paylaşmaya devam edeceğim. Kamera arkası yepyeni görüntüleri anında yayınlamaya devam ediyorum. Bakalım yeni bölümde neler yaşanacak.